çok Hiperstar Ajdar dün gece konser verdiği eğlence kulübünden çıkarken Alihan'dan dayak yedi Bak performansınız bir harikaydı. Maxim ne zaman çıkacaksınız acaba? Allah izin verirse Cumartesi günü Maxim'de sahne alacağım. Saat kaçta? Saat 12'den sonra. Ya en son siz çıkacaksınız. Az evet. Siz yani. Ben Türkiye'nin hiperstarıyım. Aa, bakın bir sanatçı arkadaşımız geldi galiba. Merhaba. Beni evet, tanıyor musunuz? Evet ben sizi tanıyorum. Ee, ben, ben, sizi birkaç yerde görmüştüm. Nerede, acaba? Siz, ee, siz bir sanatçı arkadaşımızsınız. Nereden sanatçı arkadaşım ya? Sanatçı derken hangi sanatçı kavramı derken sen kendi sanatçı mı sanıyorsun? Evet ben bir sanatçıyım. Ben Türkiye'nin hiperstarıyım. Ben sanatçıyım. Ya, yürü git arkadaşım deli deli hareketler yapıyorsun burada ya. Ama İbrahim tatlı sesin programına ben... İşte Alihan'ın ajdara Osmanlı'nın tokadı attın. Başka Aa dayanamayacağım ben artık biliyorum.